Dostlar herkese selamlar. Ufak bir kaçamakla balığa geldim arkadaşlar. Bu sefer ne tarafa geldim? 100. Yıl Mersin 100. Yıl plajının biraz daha 100 metre kadar falan doğusundayım. Nasıl anlatabilirim? Yani Eğriçam otobüslerinin son durağından aşağıya doğru indiğiniz zaman direkt bu sahile ulaşıyorsunuz. Size etrafı da göstereceğim. Biraz dalga var, biraz hafif bir rüzgar var. Onun için sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın dostlar. Şimdi size biraz etrafı göstereceğim. Şuraya kurdum. Şu şekilde. Dediğim gibi biraz dalgalı, hafif de bulanık. Yanımda Çin kurdu getirdim dostlar. Şöyle etrafı da göstereyim size. Şurada yüzenler var. Bu ilerisi TC sahili diye geçiyor. İleriye doğru gidiyor. Yani bulunduğum yerin şöyle bir dostlar, okaliptüs ağaçları var burada. Hemen ağaçların altına geçip gölgede bekleme şansınız var. Şu şekilde büyük bir okaliptüs ağaçları var. İşte çok sık geldiğim bir mera değil. Böyle bazı kısımlarda şey de var. Böyle kayalık plaka şeklinde kayalık alanlar var kıyı şeridine yakın yerlerde. Ama biraz ya 70-80 metre ilerisi falan biraz kumluk. Bakalım o şekilde denedim. Çin kurdu var dediğim gibi, Çin kurtlarını attım. İlk atışları yaptım. Güzel balık alırsam sizinle paylaşacağım dostlar. Hadi bize rastgele, size de keyifli seyirler. İlk atışlarda yemleri yedirmişiz arkadaşlar. Yemleri tazeleyeyim ben hızlıca, ona göre devam edelim.
İkinci atışları yaptım dostlar. Çok bir aksiyon yok şu ana kadar. Bakalım, bekliyorum. İkinci atışlardan bir netice gelecek mi? Dostlar selamlar. Pek Çin kurduna vuruş gelmedi. Çin kurduna vuruş gelmeyince de küçük vuruşlar var. Yani o haram balıklar var. Onun için ben de fileto hazırlamak istedim. Elimde de bir tane sargoz vardı. Şimdi hem filetoyu nasıl çıkarttığımı, yeme nasıl taktığımı, iğneye nasıl taktığımı, takımı da size göstereyim. Şimdi öncelikle balığın pullarını çıkartıyoruz dostlar. Balığın pullarını çıkartmamızdaki sebep yemi daha cazip hale getirmek, daha kolay yenilebilir hale getirmek balık için. Şimdi şu alt kısımdan şuradan şöyle bir kesik atıyorum. Sırt yüzgecinden.
Evet. Plakamızı çıkarttık.
Arkadaşlar filetoyu taktım. Yine asansörlü takım var burada. Yine 1 metreye yakın bir köstek. Ucuna da çelik telli takımı taktım. Bu şekilde. Filetoyu gönderelim bakalım. Balık alırsam size göstereyim. Arkadaşlar, yapmış olduğum filetoyu çok güzel bir balık bindi. Bayağı misinayı boşalttı ben gelene kadar. Bakayım üstünde mi? Çok güzel vurdu. Evet arkadaşlar. Balık üstünde. Çekebilirsem umarım.
Arkadaşlar aldık balığı, aldık. Evet. Yapmış olduğum çelik telli filetoya geldi. Çok güzel bir kofana. Balık bindirdi, yetişemedim, kamerayı açamadım ama zor da olsa çektim. Çok güzel balık be. Hemen bunu bir yıkayayım, geliyorum. Oh. Arkadaşlar balık bu. Yavru bu. Çok güzel aksiyon oldu be. Yani öbür oltayı atayım diyordum. Tam o anda filetoyu attıktan yaklaşık 5 dakika sonra vurdu. Oh, çok güzel balık be. Güzel atraksiyon, güzel heyecan oldu. Dişlere bakın. Ah. Ava devam. Aynı filetoyu tekrar atacağım dostlar. Fileto çok deforme olmamış. Aynı filetoyu tekrar atacağım. Bakarsınız bir tane daha alırız.
İkinci filetoyu da attım. Bekleyeceğiz dostlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar, saat Mera'ya saat 1:30 gibi falan geldim. 1-1:30 civarı geldim. Elimde sadece Çin kurduyla elimde kargı midye vardı. Yani yaklaşık 4-5 tane atış yaptım Çin kurduyla. Hiç hareket yoktu. Normalde buradan hani gündüz çupra aldığım zamanlar da olmuştu. Bir tane de yanımda fileto getirdim. Yani sargoz getirmiştim. Filetoya yaparım belki diye. İyi ki de getirmişim. Çin kurduna hareket olmayınca dedim hem size filetonun yapılışıyla ilgili, nasıl yaptığımla ilgili bir video çekeyim. Hem de filetoyu denemiş oluruz diye düşündüm. Yani oltayı attıktan yaklaşık 5 dakika sonra çok güzel bir kofana bindi. Yani o telaşla kamerayı umarım <laughs> açmışımdır, izlemedim çünkü videoyu. Yani çok güzel bir aksiyondu, çok güzel bir vuruştu. Daha önce lüfer almıştım ama bu tarz bir kofana almamıştım. Çok aksiyonlu oldu. Tam da ağzına oturmamış, tam kıyıya çektiğimde ağzından düştü. Yani ayağımla attım, aldım. Çok güzel bir aksiyon oldu arkadaşlar. İkinci fileto, aynı filetoyu tekrar attım. Bakalım aynı filetoyla ikinci bir balığı alırsak double yapmış olacağız. Bakalım, ama devam. İzlemeye devam dostlar.
Arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi mesela benim bulunduğum merada şey var. Zırh kayalar var. Yani kıyı şeridinde veya bazı biraz ileride 20 metrelerde 10 metrelerde zırh kayalar var. Yani biraz parça kayalık bir yer. Onun için bu tarz meralarda şunun gibi yüzen kurşunlar kullanmanızı tavsiye ederim. Oltayı çekmeye başladığınız andan itibaren suyun üstüne doğru hamle yapıyorlar. Yüzeyden geliyorlar. Onun için takılma riskini minimuma indirmiş oluyorsunuz. Bu tarz meralarda bu tarz kurşunlar kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yengeç gelmiş. Yengeç de bütün filetoyu parçalamış. Başka filetom da yok zaten. Zaten bir tane balığımızı da aldık. Size kendim yapmış olduğum balığı yakalamış olduğum takımı da göstereyim. Gerçi videonun başında filetoyu nasıl yaptığımı göstermiştim ama dostlar şu kısım, şu kadar kısımda çelik tel var. Yani yanlış hatırlamıyorsam 25 LB'likti bu libre. 25'likti diye hatırlıyorum. Epey olmuştur çünkü bu takımı yapalı. İğneler de bu şekilde. Kullanmış olduğum iğneler. Arkasına köstek yaklaşık 1 metre ve yine asansörlü takım var. Dostlar şunu da söylemek istiyorum. Yani bu tarz meraları ben gösteriyorum elimden geldiğince. Herkesin balık alabilmesi için. Ama geldiğimde yani diğer zamanlar tekrar av yerlerine geldiğimde gerçekten etrafımı, çevreyi çok pis bırakıyoruz. Yani yem kutuları bazen oluyor etrafta, şişeler oluyor. Yani arkadaşlar kullandığınız, lütfen rica ediyorum, kullandığınız yem kutularını, su şişelerini etrafa bırakmayın. Bakın buraya da atmışlar. Yani görüyor musunuz? Yani ben şimdi bunları elimden geldiğince av yerlerinde topluyorum.
Yani bu gerçekten bu sahiller, bu denizler hepimizin arkadaşlar. Ne kadar temiz bırakırsak, görüyor musunuz, hep plastik atığı var. Denizin kıyıya vurmuş. Ya ben elimden geldiğince bunları topluyorum bulunduğum meralarda. Ama bazen yani bir kişinin yapabileceği şeyin dışına çıkıyor. Tek başınıza yapamıyorsunuz. Ben mesela biriktirdim şimdi çöplerimi, kullandığım çöplerimi. Giderken de bunları atacağım. Lütfen çöplerimizi bu şekilde çöp kutularına atalım dostlar. Herkesten aynı duyarlılığı bekliyorum dostlar. Arkadaşlar avı sonlandırıyoruz. Güzel bir kofana aldık. Güzel bir balık aldık. Biraz aksiyon yaşattı bize. Son anda kıyıdan alabildim. Neredeyse tam oturmamış ağzına çıkıyordu ama son dakika olsa yakaladım, koşa koşa da olsa. Güzel bir av oldu. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani bir yem veya bir takım çalışmıyorsa sistemde mutlaka alternatif bir şeylere yönelin. Yani ikili askı takıma geçin. Askı takım yapmıyorsa dip takıma geçin. İğneyi değiştirin. Yani köstek boyunu değiştirin. Ya ben de bugün öyle yaptım açıkçası. Yani baktım hiç Çin kurduna hiç vuruş gelmiyor. Elimdeki filetoyu değerlendirip alternatif bir şey yapıp filetoyla kofana lüfer alabilir miyim diye uğraştım ki gerçekten de biraz şanslıydık. Balık aldık, elim boş dönmemiş oldum. Güzel bir av oldu. Yaklaşık 3-4 saatlik bir av yaptım. Bakalım size boyunu da göstereyim son olarak. Evet arkadaşlar, canavar burada. Canavar burada. Çok güzel bir sırtı kara olmuş artık bu. Kofana da diyebiliriz. Çok güzel bir balık.
Oltası suda olan herkese rast gelsin dostlar. Çok güzel bir balık yakaladık. Devamı daha sonraki avlarda gelecek mi? Umarım çok güzel avlar yaparız. Takipte kalın dostlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Sizin destekleriniz çok önemli. Bana motivasyon kaynağı oluyor sizin destekleriniz. Bunun gibi avlar yapmak hepinize nasip olsun inşallah. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.